Merhaba arkadaşlar. Aybüke.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Gelin.
Neredesin?
Buradayım.
Arkadaşlar bak sizi kiminle tanıştıracağım. Bu kim?
Patates.
Aa, çok güzel.
Patates oyuncak.
Patates sen çok tatlısın. Bakabilir miyim sana? Ay, ne kadar tatlısın sen. Tatlış tatlış. Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Domuz
Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın?
Domuz
Anneciğim birazcık patates ilgilenmiyor musun sen? Merhaba Aybüke, sen niye bana bakmıyorsun? Merhaba arkadaşlar. Aybüke.
Domuz. Domuz.
Aybüke bana bakmıyor. Aybüke bakar mısın bana? <laughs> Ne yapıyor Aybüke? Patates.
Anne.
Dur. Çıkartır mısın?
Anne,
Bakalım bir yavaş yavaş çıkartalım önce.
Anne.
Burası neresi? Bakayım bir. Bu önce şöyle bir çevirelim. Bak buraya çevirelim. Buraya çeviriyoruz şimdi. Şimdi patatesin kulağını mı çıkarttın? Bakabilir miyim? Hadi.
Anne, anne.
Arkası da çıkmış patatesin. Patatesi çıkartabilir misin? Bakabilir miyim?
Anne nasıl?
Evet, patates. Patates kafa. Hadi patatesi çıkartıyoruz mu Aybüke şimdi biz?
Evet.
Hadi bakalım bir çıkartalım.
Hadi kulunu çıkartalım mı?
Bir çıkartalım patatesi.
Kulunu çıkartalım.
Önce kolunu. Kolunu şuraya koyarsan Aybüke, patatesi de buraya koyarsan Aybüke. Burada çıkart şimdi. Tek tek çıkart hadi bakalım. Şimdi diğer kolunu.
Evet, hepsini.
Evet. İkinci kolu mu çıktı? Evet. Sonra şapkasını çıkart.
Şapkasını.
<laughs> Ay. <laughs> Bakabilir miyim ben de? Ay. <laughs> Patates. Çok komik oldun. Başka neresi çıkıyor?
Ayakkabı.
Bakayım bir. Burada çıkartır mısın Aybüke?
Çıkartıyorum. Çıkarttım. Bir de bunu çıkartayım.
Evet.
Bir çıktım.
Ah. O ne?
Pijama.
Ayakları mı?
Evet.
Bakabilir miyim?
Evet, başka?
Tamam, başka bir şey yok. Başka bir şey yok.
Bakayım bir başka çıkmıyor mu?
Tamam, başka çıkmıyor. Başka.
Aa, kulaklarıyla gözleri arkasını da çıkartmışsın ama.
Kulakları düzgün mi?
Evet, onlar da çıkıyor mu?
Evet, onlar da çıkıyor.
Tamam.
Ah, bu da çıkardım. Ağzını da.
Evet.
Hı, tamam. Bunu da.
Tamam. Tamam.
Tamam, bu kadar.
Bakayım bir. Aa, tam patates oldu. Bakar mısınız? Şimdi geri takabilir misin? Bunları burada tak ama. Hiç kucağına alma, direkt tak böyle. Hadi tak. Şimdi ağzını tak Aybüke. Ağzını tak.
Ama böyle olsun, tamam.
Tamam, ağzını. Ha, evet, tak ağzını.
Böyle olsun.
Bakayım. Tamam. Ağzını taktık. Şimdi
Pijama.
pijamasını.
Pijaması.
Evet.
Tamam.
Aferin. Şimdi o ne?
Hadi baba.
Ayaklarıymış arkadaşlar. Evet. Diğer ayağı da.
Olmadı.
Evet.
Tamam.
Diğer ayağını da taktık.
Bir düzünü.
Sonra ne takıyorsun? Bakabilir miyim?
Gözünü.
Gözünü. Gözünü taktık. Bu yana çevirebilir misin? Biz de görmek istiyoruz. Aybüke bu tarafa çevirir misin?
Tamam.
Bana çevirir misin bir tanem? Evet. Çok güzel. Şapkasında. Evet. Ah, olmadı.
Düştü.
Evet. Yeniden dene.
Düşecek. Ya anne, ben yapamadım.
Tamam.
Sen yapsana.
Tamam. Tamam. Şapkasını deniyoruz. Dur, olmadı.
Olmadı.
Olmadı anneciğim ya. Bekle bir.
Anne yemi çıkayım mı? Anne
Oldu mu? Ay patates. Şimdi ellerini tak.
elini çık.
Taktın mı? Sonra diğerine.
Oraya çekmeyin. Oraya çık.
Yok yok, diğeri. Sanki yanlış oldu.
Ama anneciğim olmadı bak.
Yanlış. Ama bence orası değil. Elleri de orası değil. Orası kulakları değil miydi bence? <laughs> Bence orası kulakları Aybüke.
Ha, tamam. Evet. Taktın mı? Bakalım bir kontrol edelim. Evet, oldu sanki. Oldu.
Kulaklarını takamadım.
Tamam, takarız, takarız. Bakalım bir. Taktın mı kulaklarını? Diğer kulağı. Diğer kulağına taktın mı? Evet. Ay, çok güzel oldu. Ama biraz üzgün bir patates mi bu? Bir bakar mısın? Dur bir bakalım, dur. Dur bir bakabilir miyiz? Bir çevirelim. Üzgün bir patatese benziyor sanki. Bir bakar mısın? İstersen ağzını düzeltebilirsin. Aa, burnunu da takmamışsın sen.
Burnunu da takmadım.
Evet, burnunu da tak. Aa, ağzını bakayım. Bunda bir yanlışlık var sanki Aybüke.
Ya güzel olmuş, güzel olmuş.
Bence ağzı sanki olmadı.
Merhaba, merhaba. <laughs>
<laughs> Aybüke sanki ağzı olmadı, bakar mısın? Bir bak bak bak. Bak şuna. Ağzı olmadı sanki ya. Değil mi? Ağzını düzeltir misin Aybüke? Çıkart yeniden yap ağzını.
Hayır ya.
Ama lütfen olmadı. Ağzını yapar mısın? Hadi. Evet. Yapıyor musun Aybükeciğim ağzını? Hadi ağzını yapabilir miyiz?
Tamam.
Bakayım bir. Bakayım. Evet. Ha? Bak, gülümseyen bir patates oldu şimdi. Tamam. Çok güzel oldu. Değil mi? Bir bakabilir miyiz şimdi? Aa, şapkasından düzelttin. Ay, çok güzel oldu patates.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba patatesçik.
Merhaba patates.
Ay, arabana bakabilir miyim? O araban da çok güzelmiş.
Evet.
Kırmızı. Ay, onu da goril mi kullanıyor? Ay. Gorilin mi o? Ay, patates de size bakıyor. Bakar mısın? Aybüke, patatese de bakar mısın? Bak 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 nasıl bakıyor arabaya. Patates, sen arabaya mı bakıyorsun? Güzel mi araba? Beğendin mi? Beğenmiş mi Aybüke arabayı? Aa, çok güzel ama. Evet, çok güzelmiş.
Evet. Vay.
Anne ya beni.
Evet. Evet, senin bir tane. Ama o da arabaya bakmak istiyor. Bir de bu tarafa çevirebilir misin patatesi?
Ya.
Ama neden?
Ama.
Ama neden? Ne var orada? Evet. Arabayı sürmüyor mu goril? Aybüke sanki arabayı kullanmak istemiyor goril. Arabayı biraz kullanabilir misin? Ve arabanı açılıyor mu senin araban? Arabayı bir açabilir misin? Kullanırken.
Açalım.
Bakalım bir. <gasps> Ay, görüyor musunuz? Arabası nasıl? Sür hadi. Sür bakalım nasıl kullanıyorsun. Ay, giderken kendiliğinden açılıyor. Oo.
Aa, bu ne?
Vay canına, bilmem. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Aybüke.
Bak.
Her türlü çalışıyor mu? Her türlü hareket ediyor, değil mi? İki taraftan da mı, bu yandan da mı çalışıyor?
Ne bu
Aa, öyle de çalışıyor. Çok güzel. İstediği yöne dönebiliyor mu peki?
Böyle dönüyor.
Dönder bir hadi, çevir. Evet, çok güzelmiş arabalarında Aybüke. Aybüke.
Bir tane bir
Bu ne? Patates. Ne yapıyorsun sen?
patates.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Biz Aybüke ile oynuyoruz şimdi. Aybüke bütün parçaları çıkarttı. Yeniden taktı. Evet. Çok tatlı.
Gülü, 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 gülü.
Goril. Ve goril araba kullanacak değil mi? Evet, evet, goril araba kullanacak. Zürafa mı kullanmak istiyormuş?
Anne, merhaba diye arkadaşım.
Merhaba, merhaba.
Anne, anne, anne bana patatesini merhaba diye.
Tamam. Kime merhaba diyecek patates?
O ne diyecek?
Tamam, hepsine merhaba diyecek. Merhaba arkadaşlar. Merhaba elini kaldır.
Gülü, gülü,
Merhaba, merhaba.
gülü, gülü,
Merhaba. Merhaba arkadaşlar diyor Aybüke. Gördün mü patates?
gülü, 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 gülü.
Hadi size bay bay. Bay bay.
Anne.
Evet. Bay bay arkadaşlar diyorum ama Aybüke bay bay demek istemiyor. Aybüke bay bay diyelim mi demeyelim mi?
Bye bye.
Bay bay. Tamam mı artık?
Ama onu
Biraz daha devam edelim mi?
Evet.
Devam mı edelim istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman. Patates kafa sen de istiyor musun? Ha? Evet, evet ben de istiyorum. Ben de istiyorum Aybüke. Aybüke neredesin Aybüke? Hiç bakmıyorsun. Oynamıyorsun benimle. Arkadaşlar Aybüke benimle oynamıyor. Aybüke neredesin? Niye oynamıyorsun patatesle? Gelecekmiş şimdi patates Aybüke. Şimdi orada evine hayvanları yerleştiriyor. Akşam olduğu için onlar yatacaklarmış değil mi Aybüke? Aybüke? Onlar uyuyacak mı bir tanem?
Evet, yeni orada oluyor çocuk.
Tamam. Peki fille geyik nerede? Onları sanki göremedim ben.
Giyink. Burada.
Oradalar mı? Onları da koy evine, odasına.
Onun
Akşam oldu, uykuları geldi sanki onların da.
Onu eşeğe koyacağız.
Biraz yaklaştıralım mı?
Anne, anne yapma öyle.
Tamam tamam yapmıyoruz.
Ama böyle uğraşmazsa beni koylatma böyle.
Tamam oğlum tamam.
Böyle koyalım.
Tamam nasıl istiyorsan öyle yap hadi.
Böyle yapalım olmaz şimdi böyle.
Patatescik. Aybüke. Arkadaşlarını koyacakmış odasına da onlara bakacağız ama bakamıyoruz Aybüke'den maalesef. Aybüke koydun mu?
Ya koyamadım ben.
Koyamadın mı? Hadi koy bakayım, hadi koy. Koydun mu? Düzelttin mi? Aa, çok güzel oldu. Bir yaklaştırabilir misin evini bu tarafa? Aybüke. Arkadaşların evini çok güzelmiş.
Yani bunu buraya koyacağım ben.
Ha, tamam oraya koy hadi.
Ama burada olur.
Tamam. Tamam oldu mu?
Ne? Olur.
Tamam. Güzel oldu ama. Bak burada da zürafa bakıyor onlara. Çok güzel.
Aslan ne bakıyor zürafa, filini, hepsini bakıyor.
Evet. Çok güzel.
Bak, bak aslanı.
Evini biraz şuraya çekelim mi?
Anne, anne, anne. Bak aslanı, zürafını, üç tane bakıyor.
Evi çekelim mi şöyle Aybüke?
Anne olmaz olmuş.
Birazcık.
Tamam. Biraz çekelim.
Şöyle çekelim birazcık anneciğim.
Böyle çekelim. Tamam. Çok Güzel olmuş. Şimdi bu.
Evet.
Ben oynayayım.
Ay dur bir dakika ya. Olmadı sanki Aybüke ya. Yamuk gözüküyor anneciğim. Bak kız da göremiyor oradan.
Bu yüzden görünmüyor.
Şöyle düzgün çek diyorum. Simetrisi yanlış oluyor sanki. Ha böyle daha düz oldu. Biraz daha düzeltelim. Şöyle düzeltelim biraz daha. Çok böyle düzensiz oldu. Hepsini bir tarafa atıyor. Evet şimdi daha iyi oldu. Bak Pembiş de onlara bakacakmış. Pembiş. Evet. Patates de bakmak istiyormuş. Patates. Sen de mi bakacaksın arkadaşlara? Evet. Tamam arkadaşlar. Hadi bay bay. Aybüke kapatıyorum tatlım.
Ay, anne babacığım.
Artık biraz sonra tekrar açacağız, tamam mı?
Ama oynayalım ya.
Biraz sonra tekrar açalım, tamam mı?
Ama oynayalım.
Patates.
Oynayalım.
Tamam.
Ama.